Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bu dersimizde tecvid kurallarından tenvin ve sakin nunun hallerinden idğamı mealğunne kuralını dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Tenvine hemen bir hatırlayacak olursak iki üstün en an sesi, iki esre ın in sesi, iki ötre ün un sesi, sakin nun, cezimli nunumuz. Hemen idğamı mealğunne geç, tanımına geçecek olursak, idğamı mealğunne tanımı tenvinden sonra ye, mim, nun, vav harflerinden birisi gelirse veya sakin nundan sonra ye, mim, vav harflerinden birisi gelirse idğam mealğunne kuralı uygulanır. Dikkat ettiyseniz sakin nundan sonra sadece şurada nun harfi gelmedi. O da başka bir kurala giriyor. İdgam mislen mealğunne kuralı dediğimiz kurala giriyor. Onu da inşallah başka bir videoda anlatmaya çalışacağız. Şuraya dikkat edin. Sakin nundan sonra nun harfi gelirse idgam misleyn mealğunne kuralı olacak. Hemen örneklerine geçelim. İşte ilk önce uygulanışını anlatalım. Uygulanışında iki üstün en an sesiyle okutmayacak artık. Burada sadece e sesiyle ya da kalın harfse a sesiyle iki esre, ın in sesiyle değil de i ı sesiyle okutacak. İki ötre u ü sesiyle değil de e, şey un ün sesiyle değil de u ü sesiyle okutacak. Ve onlardan sonraki gelen y, mim, nun, vav harflerinden hangisi geldiyse artık şeddelenerek okunacak. Sakin nun yani cezim nunun ise hiç okunmaz ve sonraki harf yani y, mim ve vav harfleri şeddelenerek okunacak. Hemen örneklere geçelim. Örneğimiz, ilk örneğimiz burada tenvinden sonra nun harfi gelmiş. Hayrun nüzüle. Burada bir değişiklik yapmayacağız. Zaten çünkü burası da nun olduğu için e, sade burayı tutarak okuyacağız. Hayrun nüzüle. E, bir diğer örneğimiz küllen nümiddü örneğimiz. Burada da e, herhangi bir değişiklik olmayacak. Çünkü zaten nun sesi buna veriyor e, sesini. Bunu uygulayacak olursak tek üstünlüğü karşı tarafta şeddeliymiş gibi okuyacağız.
Küllen nümiddü şeklinde tutarak okuyoruz. Aşağıdaki örneğimize geçelim. İlle beşerum beşerun mislüne. Normalde bu şekilde okunur. Beşerun mislüne. Ancak tenvinden sonra mim harfi gelmiş ve artık burada meal ğunne kuralı uygulanacak. Bu artık un sesiyle değil de sadece u sesiyle okutacağız ve karşı tarafı şeddeleyerek okutacağız. Yani şöyle okuyoruz. İlle beşerum mislüne ve bir elif miktarı tutarak okuyacağız. Ve kün mineşşakirin. Burada sakin nundan sonra, cezimli nundan sonra mim harfi gelmiş. Bu nunu hiç okumayacağız. Karşı tarafı direkt şeddeleyerek okuyacağız. Şu kefi mime bağlayacağız. Ve küm mineşşakirin ve küm mineşşakirin şeklinde okuyacağız. Ee, yani sanki Kur'an-ı Kerim'de böyle yazılıyormuş gibi okuyacağız. Bir diğer örneğimiz ifritün minel cinni. If, normalde ifritün minel cinni tenvinden sonra mim harfi gelmiş. Ancak burada iki ötre şeklinde okumayacağız. Tek ötre gibi, yani ü sesiyle karşı tarafı şeddeleyerek okuyacağız. İfritün minel cinni şeklinde okuyacağız. Bir diğer örneğimiz sakin nundan sonra vav harfi gelmesi. Min veragatin. Artık burada bununu hiç okumayacağız. Karşı taraftaki vav'ı şeddeleyerek okuyacağız. Çünkü sakin nundan sonra mealun harflerinden vav harfi gelmiş. Ee, burayı mivveragatin şeklinde okuyacağız. Bir diğer örneğimiz en yu'minu leküm şeklinde. Burada da yine bu nunu hiç okumayacağız. Karşı tarafı şeddeleyerek okuyacağız. Ey yu'minu leküm şeklinde okuyacağız. Burada da iki esreden sonra y harfi gelmiş. Burada in, ın sesiyle okutmayacak. Sadece i sesiyle okuyacağız. Karşı tarafı şeddeleyerek okuyacağız. Li gavmi yuqinun şeklinde okuyacağız.
Burada tenvinden sonra vav harfi gelmiş. Bunu ün un sesiyle değil, ü, u sesiyle okuyoruz ve karşı tarafı şeddeleyerek okuyacağız. Yani veliye ne'cetü vahidetün, tü vahidetün şeklinde okuyacağız. Ee, şurada zâlike keylün yesir şeklinde tenvinden sonra y harfi gelmiş. Bu artık ün un sesiyle değil de ü u sesiyle okutur ve karşı taraf şeddelenerek okunur. Zâlike keylü yesir şeklinde tutarak okuyacağız. Minallahi min vâkin. Burada da sakin nundan sonra vav harfi gelmiş. Bununu hiç okumuyoruz ve karşı tarafı şeddeleyerek okuyoruz. Minallahi mivvâkin şeklinde okuyacağız. Bir diğer örneğimiz ale vehnin ve fisaluhu. Yine sakin. Ee, burada da iki esre var. Tenvinden iki esre ve karşı tarafı e, şeddeleyerek okuyacağız ve bu artık I, i sesiyle okuy okunacak. Ale vehni ve fisaluhu şeklinde okuyacağız. Bir diğer örneğimiz en yusale örneğimiz. Burada da sakin nundan sonra y harfi gelmiş. Bu nunu hiç okumayıp karşı tarafı bu elifi y'ye şeddeleyerek okuyacağız. Ey yusale ve yufsidune şeklinde. Bir diğer örneğimiz ve rayhanun ve cennetü ne'im örneği. Burada da sakin nundan sonra vav harfi gelmiş. Bu artık ön on şeklinde okutmayacak. Ü, u şeklinde okuyacağız. Ve rayhanü ve cennetü ne'im şeklinde okuyacağız. Bir diğer örneğimizde burada eliften, elifin altında iki esre var. Bu, ve sonrasında meal ğunne harflerimizden vav var. Artık burada in ın sesi değil, i ı şeklinde ve karşı tarafı şeddeleyerek okuyacağız. Ve ve huve ala külli şey'in vekil şeklinde Kur'an-ı Kerim'de karşımıza gelirse buna benzer bir örnek bu şekilde okuyacağız.
İnşallah bu kuralı öğreniriz, güzelce uygularız, tatbik ederiz. Kur'an-ı Kerim dersine girdiğimiz zaman bu kuralları öğrenmiş bir şekilde e, hocamızın karşısında uygularız. Burada e, bu konumuzu bitirelim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.